Selam, biz Seren ve Fırat. Berlin'de yaşıyoruz ve Berlin'deki hayatımız ve gezdiğimiz yerlerle ilgili videolar paylaşıyoruz. Öncelikle kanalımıza abone olursanız ve videomuzu beğenirseniz çok seviniriz. Bugün Berlin'de çok güzel bir etkinlikteyiz. Burada tarihi Christmas treni e, yol alacak. Şimdi bu hafta sonu ilk defa başlıyor. E, Christmas dönemi boyunca hafta sonları bu tren var. Çeşitli lokasyonlardan farklı lokasyonlara, farklı saat aralıklarında seçenekleri var. Açıklamaları sitesini koyarız. Oradan detaylı bakarsınız. Biz şimdi bu trene bineceğiz. Ostbahnhof'tayız. Buradan Potsdamer Platz'a doğru yol alacağız bu tarihi tren içerisinde. Önde bir Noel Baba var. Az önce onunla fotoğraf ve video çekildik. İçerisi de çok güzel süslenmiş. Bakalım nasıl olacak.
Mesela.
Biletimiz de bu şekilde. Şimdi üçüncü klasedeymişiz. İkinci vagon ve iki yüz on üç, iki yüz on dört numaralar. İçerisi numaralı.
Hadi bu
Bileti alırken yerde seçmeniz gerekiyor. Kimsenin ayakta kalmaması için. Şimdi açılmasını bekliyoruz. Şu an henüz kimse binmedi.
yerimizi keşfedelim ama.
Evet, yerimizi keşfedelim. Bir de e, içindeki süslemelere bakalım. <laughs>
Ben anlamadım. üç.
Aa, binmeye başladılar. Evet, ama üçüncü klasın ikinci vagonu işte bu. O birinci vagonu. Bunda bir yazıyor. Biletini yazdırmış diyorum ya. Hazırlıklı olmakta Almanlar gibi oldu. <laughs> Evet, şimdi içeride girdik. Gerçekten tarihi çok eski bir tren. Böyle süslemişler Christmas için. Vagonumuzu bulduk, koltuğumuzu da bulduk. Birazdan yolculuk başlayacak. Şimdi yerleşiyoruz. Evet, trene yerleştik. <laughs> Şimdi bir dakikamız var. Kalkmasını bekliyoruz. Ama çok kalabalık ve bilet sistemi olduğu için, yani koltuk sistemi olduğu için herkes yerini bulmaya çalışıyor, vagonunu bulmaya çalışıyor. Bakalım zamanında kalkabilecek mi?
Ee, trenin içi çok değişik. Böyle ahşaptan tren ve e, böyle numaralar falan yazıyor. Çünkü normalde aslında S-Bahn'larda numara yok ama bu trene özel numaralandırmışlar falan.
Tabii. Numaralandırılmış. Evet.
Ama öyle çok tatlış.
Eski tarihi tatlış bir tren. Noel Baba gezecekmiş. <laughs> Bakalım bizim vagonumuza gelecek mi?
Evet. Biz biraz bir hata yaptık gibi oldu. İlk başta direkt on beş dakika önce ya da on dakika önce trene bindik. Ama bu sayede de trenin boş halini çekmiş olduk.
Evet.
Dış tarafından daha istediğimiz kadar çok çekim yapamadık. Bitince yaparız. Şimdi e, Ostbahnhof'tan kalkıyoruz. Potsdamer Platz'a doğru gideceğiz. Aslında o bu rota on beş dakika falan ama bir saat kırk dakika sürecek bu tren toplam. Tahminimce Berlin çevresinde böyle bir gezinti yaparak gideceğiz. Rotayı göreceğiz. Çok mutluyum. <laughs> Bir de anonsları anlasak. <laughs> Tam çocuk etkinliği ya. Biletlerimizin tatlışlığına bakın. Eskiden Türkiye'de de biz trene binerdik. Böyle bilet olurdu diye hatırlıyorum ya. Yanlış mı hatırlıyorum bilmiyorum ama. Şimdi yolculuk devam ediyor.
Ben çocukluğumda bilmediğim için
Aa, duracağız mı acaba? Alexanderplatz'a gel... Yo, hayır. Hauptbahnhof'a geldik şu an. Sıcak şarap servisi varmış. Sıcak şarap aldık. Şarap üç euro. Bardak da üç euro ama bardağın tatlılığına bakın. Evet. Güzelmiş de şarap. Tren yolculuğunu bitirdik Potsdamer Platz'ta. Keyifli bir yolculuktu. İçerideyken hediyelik eşyalar satan satıcılar geliyor. İşte kahve, sıcak şarap, atıştırmalık satan satıcılar geliyor. Böyle bazı duraklarda duruyorlar. Eski trenler gibi vagon görevlileri kapıyı açıyor. Ve bütün hepsi birbiriyle iletişim kurup bütün vagonları aynı anda kapatıp yola devam ediyorlar. Ve arada Noel Baba geldi. Çocuklara güzel bir hediye verdi.
Trenimiz böyle çok tatlıydı. Bu keyifli yolculuğu yapmak istiyorsanız açıklamalara linki koyacağız. Oradan bile satın almanız gerekiyor önden. Sadece Christmas zamanı olan bir tren. O yüzden çok eğlenceli. Özellikle çocukların çok seveceği bir şey olduğunu düşünüyoruz. Çünkü Noel Baba da geziyor ve çocuklara hediye veriyor. Bizi takip etmeyi, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Brauchst du, brauchst du die Wege? Ganz kurz, dann mache ich das kurz.